Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. İç kulvardan 6 numaralı Arslan Prenses öne atak yapmaya çalışıyor. Hemen dışında 4 numaralı Nihavent var. 1,5 boy kadar geride ilerleyen isim 7 numaralı Daisy Girl. Onların 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvara Henna Girl geldi. 1,5 boy kadar geride dışta 11 numaralı Yazgıcan'ı izliyorum. Onların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 12 numaralı Yıldız Ateşi var. 1 boy kadar geride 5 numaralı Ponçiktay. 2 boy kadar geride Özkehri var. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gökçekurt. Daha sonra Angel of Mountains 3 boy kadar geride. Göl Alem sırasıyla son 600 metreye doğru ilerliyor Taylar. 6 numaralı Arslan Prenses farkı 3 boya kadar çıkardı lider. İkincilikte 4 numaralı Nihavent var. 1,5 boy kadar geride içeride 7 numaralı Daisy Girl. Dışında Henna Girl. Yarım boy kadar geri 12 numaralı Yıldız Ateşi geldi. Viraj bu şekilde dönüldü. 6 numaralı Arslan Prenses virajı 2 boy farklı önde döndü. Ortadan 4 numaralı Nihavent'in, dışarıdan 7 numaralı Daisy Girl'ün çabaları var. Son 300 metreye girilirken bariyer dibinde 3 boy farkla 6 numaralı Arslan Prenses yarışın lideri. 4 numaralı Nihavent'in, 7 numaralı Daisy Girl'ün çabaları var. Son 200'e girilirken fark daha da açıldı. 7-8 boy oldu fark. 6 numaralı Arslan Prenses artık önde, yalnız geride ikincilik mücadelesi var. 6 numaralı Arslan Prenses son koşunun galibi oluyor. 7 numaralı Daisy Girl yarışı ikinci tamamladı. 4 numaralı Nihavent üçüncü, 2 numaralı Göl Alem dördüncü, 3 numaralı Henna Girl de yarışı beşinci tamamladı. 6 numaralı Arslan Prenses son yarışı Nevzat Avcı ile kazandı.